25-31 Aralık haftanın şok fırsatlarını resmi katalogtan inceleyelim. Mis 600 gram tam yağlı inek peyniri 129 lira. Mis tam yağlı 500 gram süzme beyaz peynir 59 lira 50 kuruş. Mis 250 gram tel peyniri 62 lira 90 kuruş. Mis 500 gram tereyağı 139 lira. Mis 1 litre hazır salep 49 lira 50 kuruş. Mis 2,5 kilo yarım yağlı yoğurt 68 lira 50 kuruş. Balparmak 850 gram yayla ve ova çiçek balı 299 lira. 25 ve üzeri alışverişlerinizde dörtlü paket Pınar süt 105 lira, dörtlü paket Fuisti şeftali 93 lira. 25 ve üzeri alışverişlerinizde ikili paket komili ıslak havlu 45 lira, Omo sıvı deterjan 149 lira. Hop saç boyası çeşitleri 69 lira 90 kuruş. Duru duş jel çeşitleri 55 lira 75 kuruş. Yılbaşı çiçeği 99 lira 90 kuruş. Calgon kireç önleyici 120 lira. 250 milim finish parlatıcı 75 lira. Jif sprey hız banyo mutfak temizleyici 67 lira. Yumoş yumuşatıcı çeşitleri 119 lira. Okka Mini Jet Türk kahve makinesi 1199 lira. Bambu peynir sunum kesme tahtası 199 lira. El imalatı cam meyvelik 199 lira. Dörtlü meyve bıçağı 69 lira 95 kuruş. Şef salata kurutucu 899 lira. Vakumlu 4 litre saklama kabı 79 lira 95 kuruş. Vakumlu 2 litre saklama kabı 69 lira 95 kuruş. Katlanır yatak 1249 lira. Finish Power 50'li bulaşık makinesi tableti 248 lira. Finish 1,5 kilo tuz 86 lira. Elidor saç kremi ve şampuan çeşitleri 89 lira 90 kuruş. Bemit piliç salam 57 lira 50 kuruş. Leo az tuzlu salamura zeytin 99 lira 90 kuruş. Leo kırma yeşil zeytin 139 lira. Ülker üçlü paket campara bisküvi çeşitleri 34 lira 90 kuruş. Doğadan 20'li kış çayı rezene adaçayı çeşitleri 39 lira 95 kuruş.